El yıkamak çok önemli. En iyi el temizliği suyla sabunla olanı. Sabun da sıvı sabun diyoruz. Niye? Çünkü kalıp sabunun üzerinde bir miktar bir şey kalabilir. Sıvı sabunu yaymak daha kolay. El yıkamanın işe yaraması için en az yirmi saniye sürmesi lazım. Zaten elin her tarafına dokunmayı hedeflerseniz o da yirmi saniye alıyor. Önce su alıyorsunuz elinize, sonra sıvı sabun. Birbirine sürtüyorsunuz parmak aralarını. El sırtından parmak aralarına, her iki elinde. Çünkü el sırtı ve parmak aralarında çok kalır her türlü enfekt, bakteri de işte virüs de. Baş parmaklarınızı unutmayın ayrıca. Onlar çünkü olayın dışında kalıyorlar siz böyle yaparken. Bu baş parmağını da böyle. Tırnaklar çok önemli. Ya böyle sürteceksiniz ya böyle. Bunu da böyle yaparsanız bu da etmiyor. Ve en sonunda elinizin bu bölgelerini tekrar yıkayacaksınız. En son sudan geçireceksiniz. Kağıt havluyla, ama tabii kağıt havlu da çok tüketmemek lazım çevreyi düşündüğümüz için. Kendinize ait bir havluyla sileceksiniz. El yıkamada yaptığımız şey sabun virüsü öldürüyor ama esas yaptığımız şey mekanik temizlik. Yani virüslü her türlü partikülü, damlacı falan elimizden uzaklaştırıyoruz. Suya en son tutuyoruz, gidiyor, akıyor. Bir de havluyla en son bir temizlik yapıyoruz. Dolayısıyla havlu da bir miktar bulaşıcı materyalin kaldığını düşünüyor. Kalır yani. Bu yüzden herkesin kendi havlusunu kullanması lazım. Başkalarıyla havlu paylaşmayın. Evde herkesin ayrı havlusu olacak. O havluları da en geç iki üç günde bir yıkamanız lazım. kırk derece suyla yarım saat. Bunu ne zaman yapacağız? Evde başkalarıyla birlikte yaşıyorsanız onların dokunduğu yüzeylere dokunduktan sonra, yani iş yerinde çalışıyorsanız oradaki zeminlere, toplu taşıma kullanıyorsanız orada daha da dikkatli olmak lazım. Çünkü çok sayıda insan girip çıkıyor toplu taşımaya. Orada mümkün olduğunca çevreye dokunmamaya çalışın. Sık sık da daha yani otobüsün, metronun içindeyken elinizi temizleyin. Çıktıktan sonra da mutlaka yıkayın.